Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, İsrail Dışişleri Bakanı Yisrael Katz'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik Saddam Hüseyin benzetmesiyle yaptığı skandal paylaşımla ilgili açıklama yaptı. Telegram hesabından İsrailli bakanın alçak paylaşımına tepki gösteren Zaharova şu ifadeleri kullandı: "Hatırladığım kadarıyla Irak'ta yaşananlar Amerika, İngiltere ve diğer NATO ülkelerinin egemen bir devlete sahte ve yalan iddialarla düzenlediği bir saldırıydı. Bundan önce de Amerika, Irak'ta kitle imha silahlarının olduğu konusunda ısrarla yalan söylüyor ve yalanlarının propagandasını yapıyordu. Bunu Irak'ın Batılılar tarafından yasa dışı bir şekilde işgali, egemen bir devletin meşru liderinin canice öldürülmesi, yetkililere ve sivillere karşı çılgınca infazlar takip etti. Hiç kimse kaç sivilin öldürüldüğünü saymadı bile. Sayıları yüz binler, hatta bir milyon olarak belirlediler. Irak'ta ölen sivillerden İsrail neden bahsetmiyor?" İsrailli bakanın bu sözleri bu tür uluslararası faaliyetlerin onaylanması anlamına mı geliyor?